Ben çocuklarım için Roza çok hazırlamıştı kendini arkadaşlarıyla Helen. Roza hazırlanmış. Baba kaçta çıkıyoruz? <laughs> Roza gitmiyoruz. Dün akşam liste değişmiş. O kızın siz şimdi psikolojisini düşünün. Mustafa Denizli hocam arıyor. Coş sen kaçta çıkıyorsun? Seni heyecanla izleyeceğim. Yani arayan arayana tabii ki konuşacağım. Siz nasıl bir insansınız ya? Nasıl bir insansınız? Olay çok büyük. Olay çok büyük. Türkiye odaklanmış şampiyonluk kutlamasına liste verilmiş. Herkes biliyor, ezberlemiş listeyi. Ve son dakikada bir tek ben çıkıyorum. Sebep yok. Siz nasıl bunu irdelemezsiniz ya? Başınıza geldiğini düşünün. Sizin başınıza geldi bu, düşünün. Ya ben susacakmışım. Neden çıkıyor konuşuyorsun? <laughs> Üstelik en büyük payı şu. En büyük payı, ben kesinlikle üzülmedim bakın. Yemin ediyorum size. Ben çocuklarım için Roza çok hazırlamıştı kendini arkadaşlarıyla Helen. O da telefonu açtı. O da çok istiyordu. Roza'nın o yıkılışını gördüm eve geldiğimde. Roza hazırlanmış. Baba kaçta çıkıyoruz? <laughs> Ankara'dan geldim çünkü uçaktan geldim, kapıyı açtım. <laughs> Roza gitmiyoruz, dün akşam liste değişmiş. O kızın siz şimdi psikolojisini düşünün. Çok iyi bir Galatasaraylı. Düşünün. Ya siz ne kadar insanlık dışı varlıklarsınız ya. Ya siz ne kadar insanlık dışı varlıklarsınız ya. Yani bu %3'ten bahsediyorum. Neden konuşuyorum? Neden büyütüyorsun? Ne var bunda? Falan böyle gibi. Ondan sonra yaşa vuruyorlar. O genç... Ya arkadaşlar bu Galatasaray sadece 10, 15 ile 20 yaş grubu arasındaki şeyin mi, yaş grubunun mu takımıdır? Ya bu Galatasaray'da 30-40 arası, 40-50 arası, 50-70 arası, 70-80 arası hiç mi seven yok, hiç mi taraftar yok, hiç mi gönüllü yok? Sen orada zaten 11 kişi var, 10 tanesi zaten genç. Ya bir tanesi de yaşlı olsun, benim gibi çok ihtiyar olsun, böyle elden ayaktan düşmüş, konser veremiyor, <laughs> köşesinde pinemiş, gücü kuvveti yok olsun. Ama 10 kilometre koşuyorum ben durmadan. <laughs> Ya vallahi delisiniz ya. Hakikaten deliler bunlar, biliyor musunuz? Diyor ki bu yaşlı adamın bu gecede ne işi var? <laughs> Yani ne ararsan var. Sizler kafadan sakatsınız. Psikolojik bozukluk var sizlerde. Gidin tedavi olun. Vallahi tedavi olun ya. Tedavi olun. Ya ben hafta sonları her ay cuma cumartesileri koşturmacalar ve hiç yorulmuyorum. 2,5 saat sahne yapıyorum. <laughs> Ben 10 saat hiç durmadan konser verebilirim, biliyor musunuz? O geri zekalılar. <laughs> Bir gün konserime gelin. <laughs> Yani biraz sivri dilliyim de ama haklı olduğum konularda. Eğer %100 haklıysam ve de aydınlatıcı olmalıyım, gerçekleri konuşmalıyım. Benim tarzım bu. Beni herkes bu tarzımla, bu adamlığımla seviyorlar.
Sonucunda toparlayalım. <clears throat> Konuşmamda da haklıyım. Ha, bir tek şu olabilir. <clears throat> Allah büyük ya. Allah'a inanmayan taş olur. Gerçekten o kötü organizasyonda biz de harcanacaktık. Çünkü üzülerek söylüyorum, her şey çok kötüymüş. Ben izlemedim. Ben Fenerbahçe basket maçını izledim. Monaco maçını izledim, biliyor musunuz? Gönül rahatlığıyla izledim. Basket maçı izlemem. Neden izleyeyim ama Taşkın arıyor ondan, Onur arıyor oradan, Hüseyin arıyor Ankara'dan, oradan arayanlar arıyor. Abi rezalet, abi rezalet, iğrenç falan. Ya aklı selim olan zaten bir insan yıllardır Galatasaray'ın kutlamalarını Suat Ateşdağlı, o adam oradan gitmedikçe Galatasaray gönül rahatlığıyla keyifli bir liste yapamaz. Çünkü kendi iş yaptığı kişileri dolduruyor oraya. DJ ile bunlar. Kim para vermiş de ona işte DJ'ine bir kick kondurmuş veya biliyorsunuz DJ performansta bir şarkıyı veriyorsun. Ondan genişletiyorlar onlar. Club versiyonu yapıyor DJ falan filan. Bunları dolduruyorlar ya. Ayıp ya. Ayıp, ayıp. Hakikaten ayıp yani. Galatasaray bu şekilde mi düştü ya? Ama tabii başkanın el atması lazım. Onu söylüyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın. Yarınlar bizimdir. <laughs> O benim yaşlanmamı bekleyenler daha çok beklerler. <laughs> Hoşça kalın.